Evet, Danamandıra'ya geldik arkadaşlar. Danamandıra Tabiat Parkı. Bu sazlık alanın tamamı göl aslında. Çok güzel mesire yerleri var. Çok güzel bir ormanı var. Valla niyetim burada balık tutmaktı ama balık tutulacak pek bir yer yok. Her taraf sazlık ve yosun. Bakacağım bakalım, daha uygun bir yer bulabilirsem balık tutmayı deneyeceğim. Balık tutmayı deneyeceğim. Ama güzel. Bu ağaçlık alanların içinde mesire masaları var. Pikniğinizi yapabilirsiniz. Mangalınızı yakabilirsiniz. Güzel bir yer. İstanbul Büyükşehir Belediyesi işletiyormuş. Giriş on iki lira. E tabii ben çingenelik yaptım, para vermedim. Orası ayrı konu. Böyle. Devamı gelecek.